Size 30 saniyede 3 tane sayfa tanıtacağım kardeşim. Birincisi voci satışı. En ucuz DL. Buradaki piyasanın en ucuz DL'si. Facebook fiyatına, toplu fiyata DL satıyoruz. Buradan gelip alabilirsiniz. Voci Store'dan da her türden hesabı satıyoruz ve satın alıyoruz. Yani siz herhangi bir hesabınızı satmak için bize yazabilirsiniz ve burada her türden hesap bulup oyuna zengin başlayabilirsiniz. Diğer sayfamızda tayfa.csn Instagram hesabımız. Burada çekilişler yapılıyor. Hoster olmak isterseniz buradan yazıyorsunuz. Takımımızın linkleri öğrenmek istiyorsanız da burada yazıyorsunuz. Buradan bakıyorsunuz arkadaşlar. Bu 3 sayfaya da mutlaka göz atın. Tayfa.csn, Voci Store, Voci adres satış. Öpüyorum sizi, görüşürüz. Merhabalar efendim, ben Voci, merhaba hepiniz. Hoş geldiniz. Linklerimiz sayfam 65. Şimdi okul vaktine geliyorum. Pepe aldanmayın, saat 1:29. İnsanlar okulda ama World'ümüzde 15 kişi gene vardır mutlaka. Evet, tam 15 kişi varmış. Normalde yani okul vakti 15 kişi olursa normal bir matematik hesabıyla okul dışında Pep'imizin kaç olduğunu düşünün. 50. Hemen bir gol yazıyorum. Az önce birinden 3 BGL kaybettim. Videosunu zaten gördünüz. Eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Lavuk sürekli 0 vurdu amına. Hayatımda böyle bir hoster şans. Bak şu Leroy Sané. Ben bunu sikten oynamam bir daha. Delisek. Yani tamam. Double Aa, owner açıyor bana. Olur. Ay dur, heyecanlandım. Amına koyayım, ben First'ımda çok şanslıyım da arkadaşlar. O yüzden hani bayağı bir heyecan yaptım şu anda. First'ımda inşallah 3 videodur no win. 3 videodur full kayıptayım. Bu sefer bu videoda bu kayıp silsilesini, bu kayıp serisini bozacağım ve kazanacağım. Arkadaşlar room alanlar iyi profit ediyor şu anda. Roomlarımız çok ucuza gidiyor. Kesin kar ettiriyor. Akşamları direkt öküz gibi kasıyor hosterlar. O yüzden room alın bence Instagram'dan bize yazıp. Ya sikerim ama 7'ye 7 7'ye 7 bu ne ya? Bu ne kanka ya? Ben artık yemin ederim gına geldi video çeke çeke yani. 3 videodur kaybediyorum, gene kaybedeceğim. Ağlaya ağlaya başladım ya. Şu, dur dur dur, sakin lan. Ben 4 adım kazanacağımı hayal etmemiştim bunları söyleyene kadar. <laughs> Bir dakika, tamam. Şimdi tak vurdum. İyi lan, 4'e 5 atıp bilmiyorum amına koyayım. Gola gel bakayım, hadi bakayım. Gola aç beni bakayım. Uy, bu adamın sevi bile havalı he. Tak 9. Kanka tamam, okey. Tamam demedim ama yine de aç ya. Fark etmez yani bana. Güzel günlüyoruz ha. 2 attı lan. Oğlum bu ne? <laughs> 2'ye 1 attım ama. <laughs> Şaka gibi kanka ya, yemin ederim. Çok eğlenceli geçiyor benim için şu anda. Gerçekten şu an bu videoyu çekerken bir insanın bir dakikada nasıl duygu durumu değişir? Yemin ederim benim psikolojim iyi değil kanka ya. Bir dakikada duygu durumu değişiyor amına koyayım. Ay! Drop. Dropla. Evet, ilk defa kâra geçince erkekler amına koyayım. 3 videodur ilk defa kâra geçtim de 260 TL oldum. Vallahi arkadaşlar mazur görün beni. Gerçekten siktik davranıyorum videoda ama hani gerçekten eğlenmeye, keyif almaya çalışıyorum video çekerken sikerim ama bak. Her video böyle oluyor bak. Ne zaman beti birazcık arttırsam, ufak arttırsam her zaman 1-2 vuruyorum. Şimdi 50 TL atalım. 0 koyacağıma inanıyorum. Yeşil 0. Hissettim. Siktir git ya. 5'e 4 yedik. Tam tersi olsa ya amına koyayım. 4'e 5 atsak biz. Daha güzel olmaz mı gençler? He.
Şöyle tak amına koydum, tak amına koydum senin. Ah siktir ya, ha siktir ya. Kanka nasıl oluyor bu? Ya bunu biri bana izah etsin ya. Vallahi bak senin bir BGL'ye basacağım, kafanı sıfır vuracağım ha. Ya ne güzel 260 TL olup bir anda nasıl amına koyayım her tur kaybedebilirim. Arda arda kaybediyorum bir de ha. Ulan siktir git. İyi ki basmamışız bir amına koyayım. Kapat lan şu lampı. Vallahi sinirlendim belki ha. Amına koyacağım ben bu videoyu çeken kafamı sikeyim ya. Git niye çekiyorum? Zorum ne zorum vardı, 2 günde bir video atıyorum. Siktim kanalına ya. Şuna bak amına koyayım. Para göte giriyor giriyor giriyor. Giriyor çıkıyor. Aa amına koyayım gene bir. Şimdi bu 40 TL'ye basıyorum arkadaşlar. Ya sıfır atacağız ya da ben videoyu gerçekten 3 dakika bile olsa siktir olup gideceğim, kapatacağım, size de veda edeceğim. Allah ananı sikeyim. Al ananı sikeyim. 9 ne? Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Arkadaşlar videoyu geçen hafta çekmiştim. 3, 2 BGL ya da 3 BGL kaybettim, tam hatırlamıyorum. Bir BGL de aldım yanıma. Tekrar şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Ve bir şeylerden bahsedeceğim. Gelen yorumlardan ve videolarıma gelen yorumlardan bahsedeceğim o sırada. Şu an gece 2'de çekiyorum. Ona göre Pep'e bakarsınız. Hani Pep gene iyi bence bu saate göre. Şimdi arkadaşlar ben gidip oynayalım. Devam edelim oynamaya. Yorumlara görüyorum. İşte 2 BGL ile oynuyorsun, 3 BGL ile oynuyorsun. Yani neden izleyelim seni falan. Kardeşim 2 günde bir video atmamı siz istediniz. Ben 10 günde 5 video atıyorum. Hani Turap 10 günde bir video atıyor. Ben de 10 günde bir video atabilsem, yani öyle bir şey istesem ben de 5 BGL 10 BGL ile video çekerim ama bu durumda 10 günde 5 video atıyorsam mecburen 2 BGL ile oynuyorum. Çünkü bir kumar bağımlısı değilim. Video çekmek ve sizi eğlendirmek için çekiyorum. Hoşuma da gidiyor oynamak. Ama artık haftada bir video atacağım. Çünkü böyle gelen tepkilerden dolayı haftada bir video atmayı düşünüyorum artık. O videolarda ya Reme oynatacağım. BGL, 2 BGL ya da işte 5 BGL'dir 10 BGL'dir yanıma alıp şansımı deneyeceğim. Hani çok keyfe keder bir deneyim olacak tabi. Remeos geçen yaptığım yayında BGL açtım, 2 BGL açtım, çok eğlenceli oldu. Hani yapmıyorum sanıyorlar ama yapıyorum. İstesem yapabilirim. Böyle bir gücüm var. Hani böyle yorumlara böyle bir tepki vermek istedim. Haftada bir Reme atacağım. Bir tane de legal video atacağım. O legal video şöyle olacak yalnız. Bu arada winledik. Win'le başladık. O legal video drop 25, go 25 yapalım. Tamam. O legal videoda arkadaşlar insanların hayallerini gerçekleştireceğim. Bu haftaki videoda. Yani 200 TL falan harcamayı düşünüyorum. Oğlum bu şans ne lan? <laughs> Drop all. O videoda herkesin işte bir 10 kişinin falan hayalini gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Oyuna yeni başlayanların hayalleri. 250 350 harcamayı düşünüyorum. Legal böyle bir video çekeceğim. Ondan sonraki hafta artık kutu açılımı olur ya da çekilmesi zor bir legal içerik olur. Bir legal bir rem olarak kanalıma devam edeceğim. Bu proxy soruyorsanız üstümde bir proxy var. Ben kendim Mert'le beraber bir proxy çıkardım ve şu anda Silviozas'la %80 %90'a yakın aynı özelliğe sahip. Ama proxy 3 kat daha ucuz onlardan. Yani onlar 120 TL satarken biz 40 TL satıyoruz. Ve onlardan daha fazla özellik eklediğimiz zaman fiyatını 60 TL'ye çıkartacağız. Almak istiyorsanız açıklamada Discord var. Oradan katılıp alabilirsiniz. Ticket'lara ben de bakıyorum. Mert de bakıyor. Nunu da bakıyor. Turap da bakıyor. Ve diğer çalışan arkadaşlarımız da bakıyor. Bilginiz olsun. Zaten yayında da her tüm özellikleri size göstermiştim. Her şey çalışıyor arkadaşlar. Ekstra olarak Options'tan mıydı?
Yani slash proxy'den zaten her şey yazıyor arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi buradan durdurup kendiniz özelliklerine karşılaştırabilirsiniz. Bir hoster'ın, NoTax hoster'ın ve Rem hoster'ın tüm ihtiyacı olan her şey var zaten. Ekstra olarak Discord'da da size bunları nasıl detaylı kullanabileceğinizi anlatıyoruz. Haberiniz olsun. Aşağıdaki Discord'dan gelin proxy'mizi bir deneyin 40 TL'ye. Dime token'ı sonunda aldım abi ya. 5 dakika falan bekledim ama olsun. Devam ediyoruz oynamaya. Allah aşkın falan yazıyor bu hoster ha. <laughs> Hoster Allah aşkın aşkın ha. Allah aşkın sana çakar. Diyecektik, çakamadık. 20 TL. Şimdi beti yükselteceğim. Birazcık wineme düş. Evet tamam. Beti şu anda yükseltebilirim. Düşük iyi ki oynamışım diyorum kendime ve 50 TL basıyorum. Sıfırı koyuyorum. Comeback'e atıyorum o. Geçen haftanın 2 BGL lose'unu çıkartıyorum. Şak! 6 yaptım. Şimdi bana bir BGL'yi tıpış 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 ver. Zaten az önce aldın o DL'yi benden. Save'inle gitme he. He, change ver. Böyle ol işte. 100 DL'm change'lenince her şey değişiyor şu an. Sanki şu an böyle 3-4 BGL'den 150 DL'm olmuş gibi başlıyoruz arkadaşlar oyuna. Harbi öyle. Lag'ı sikeyim ben de harbiden ya gerçekten. Bu arada bu oyun FPS'imi çok arttırdı bu proxy benim. Direkt Sylvester aynı oldu. Hiçbir fark hissetmedim bu arada. Gerçekten ben Sylvester kullanıyorum. Ama bir fark hissetmedim onunla. Kendi aramda hiçbir fark hissetmedim. Ne dedim ben? Sanki 3-4 BGL'den 150 TL düşmüşüz gibi oldu o BGL'imiz maviye dönünce. Çünkü 100 TL droplayınca 75'e düşüyor, bozuluyor ama 150 olursak ve o anda adminimize change yaparsa biz büyük DL'den geri düştük. Yani şu anda 100 DL 250 DL oldu arkadaşlar. Az önceki look neredeyse çıktı. Şimdi çok sağlam bir comeback atacağız. Bu çıkan comeback parasıyla da o hayal gerçekleştirmeyi çekerim. Üstüne bir de para da artarsa onu da videonun reklamına basarım. İnşallah temennim bu yönde şu anda. Eğer olursa hani bir sonraki videomun bütçesini ayırmak istiyorum. Eğer winlersem. Ne oldu abi? Sen beni tanıyor musun? Sen beni tanıyor mu ki? Gerçi bayağı video falan yayın yaptık bu hesapta. Tanıyor mu? T'yi sonradan yazdık inşallah anlar. Hep la abi. He? Sana demiyorum oğlum. Alttaki Sevkotor'a diyorum. Beni tanıyor muymuş? Bindeyim kral. Dua et, tip atacağım sana da. Vallahi beni tanıyor galiba. 40 TL basalım arkadaşlar. O 2 BGL bozulmasa iyi olurdu. İşte bu. Tamam. Bağıramıyorum arkadaşlar. Yukarıda komşu vardır belki. Tam tanımıyorum onları da nasıl kişiler falan. Gerçi onlar da bazen ses çıkarıyor ama ben gene de hani bağırmak istemedim şu anda. Şak! Oğlum ya gerçekten olayım. Harbi olayım ben. Şu anda 90 verdikleri zaman 240. Aslında az öncekiyle aynı olacağım. Ama olsun lan. Kaç oluyoruz? Lan DL etmedi. 340 oluyormuşum. Change diyelim bir. Yapma! Böyle değil. Neyse amına koyayım. Gerçi her proxy'de böyle zaten. Kendi proxy'imde bir sıkıntı yok. Ben de kendi proxy'imde bir sıkıntı var sandım lan. Tamam. 320 oldum oğlum. Oğlum geliyor sana Sevkotor. Beni izleyen bir adam atmadı mı? Eksi 20 atmamışsın. Bak adamın gözünden kaçmamış kardeşim. Adamın gözünden kaçmamış.
Yani adam 70 TL oynuyormuş gibi saysak şu anda bu arada 40 TL koparmış oluyorum ama bak bakalım sen bakalım kardeşim. Kankam benim sen söyle bakalım bakalım bana bakalım. Üstünde yamına koyayım harbi. Üstünde yamına koyayım değil mi Sevkotor? <laughs> Adam nasıl benim 20 TL'mi kurtarıyor? O 20 TL sana vereceğim Sevkotor. Trade aç benimle. En azından kovaladığın için şu an bir 20 TL'sini atayım şimdiden. Yola doğru atmışım. Neyse ne siktir et. Tamam. Birazdan açacağım sana zaten tip. Söz. Ya neyse boş ver. Hadi hadi. Tamam. Go hadi. Hadi drop. Hadi. Çok yavaşsın. 370 oldum. Şu an 270 TL kârdayım. 200 eksi zaten çıktı çoktan ama devam ediyoruz biraz da ben. Şu anda arkadaşlar bakın. Böyle bir kâra çıktıysan eğer risk al abi. Zaten 100 ile başlamadık biz bu işe. Risk al, 100 at amına koyayım. At 100 at, sonra 150 at. Binlersen 150 at. Ne kaybedersin abi? Şu anda şans sıfır. Hala %50 %50. Ananı sikeyim. Ne dedim ben? Az önce ne dedim? 100 at sonra 150 at. Kazanırsan 150 at dedim ama kaybettim, gene de atacağım. Kendime güveniyorum. Bastım. Kendime güveniyorum. Sevkotor bak bu hamle ince iş. Ananı sikeyim. Yarrak ince iş. Şuna bak. Gerçi kötü de vurmuyormuşum. Kardeşim hissetmiştim ama adam götüme sıfırı sokarsa ben ne anlamı kalır yeri vurmamın zaten. Bir comeback atamayacağız arkadaşlar. Gene hayaller suya düştü. Gene lose yolu gözüktü bana bu arada. Aynen. Çok lose bana yol gözüktü ya. Lose yolu gözüktü diyeceğim ama 40 go diyelim bir. Hiçbir zaman ümidi kesmeyelim arkadaşlar. Devam edelim biz. 40 go'da 7 güzel. Oğlum bak iyi vuruyorum. Bayağı iyi atıyorum. Bayağı iyi atıyorum. Çok iyi vuruyorum. Bu işin sonu güzel gidiyor arkadaşlar. Bu işin sonu güzel gidiyor. Ama go'la gel. Zaten kendimi droplayacaktım 80'i. Ah. Hadi bir daha iyi vurayım. 9 atarım. 8 atarım. Yapma be. Hissetmiştim. Arkadaşlar bir BGL'm kaldı. Ben bunu basmayı düşünüyorum. Yani umarım kazanırız. Olmadı Sevkotor'cum. Gerçekten olmadı sana. Olmadı bize. İkimize. Sen de tipten yararlanamıyorsun. Hadi. Şak. 6 sikerim. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Dördüncü videom, beşinci videom ne bilmiyorum ama artık eksiden eksiye, eksiden eksiye koşuyoruz. Daha da reme çekeni siksinler götünden. Onu da söyleyeyim ya. Artık ya Reme Host ya da Reme Host. Başka bir video görmeyeceksiniz benden uzun bir süre. Uzun bir süre Reme oynamıyorum. Başlık bu. Reme oynamayı bırakıyorum. Başlığa bunu koyacağım. Yalan değil. Oynamayacağım artık. Reme Host yapacağım sadece. Prox alacaksanız açıklamadan alın. Başka diyeceğim bir şey yok maalesef. Takıma katılmak istiyorsanız tayfun.csn üzerinden zaten katılabiliyorsunuz. Onu zaten videonun başında söylemişim sizlere. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere, bay bay.